Erkek ölen hanımını yıkar mı? Kadın yıkayabiliyor. Yani 4 ay 10 gün vefat iddetinde devam ettiği için, onun nikahında yani evlenemediği için. Erkek isterse o dakika nikah kıyabiliyor. Onun için erkeğin iddeti yok, müddeti yok. Erkek o anda nikah fesh olduğundan vefat ile erkek yıkayamıyor, değil mi? Fetva bu. Ama Hazreti Ali Efendimiz vefat eden hanımını erkek yıkar diye fetva vermiş. Şimdi bu nereye dayanıyor? Tamam, sahih hadis var. Sahih hadis var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani meşhur bir hadisi var ya, İbn-i Mace'de yine geçiyor. Ey Ayşe diyor, benden önce ölürsen merak etme, sana bir zarar gelmez. Seni kendim yıkarım, kefenlerim, sonra da cenaze namazını kılarım, defnederim diyor. Ayşe, meşhur hani Ayşe annemiz de diyor ki, ya diyor hemen diyor öbür hanımlarına da gidersin diyor. Ondan sonra benim ölümümü bekliyorsun gibi bir latife, bir şakalaşma da oluyor orada, meşhur bir hadise bu. Bu hadisten yola, böyle bir şey vakı oldu mu? Olmadı. Çünkü Ayşe annemiz 60 yaşına kadar yaşadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 40 sene yaşadı. Küsuru da var. Dolayısıyla merak etme ben seni yıkarım demesinden vuku olmayan bir olay ama bir olursa şöyle yaparım diye beyan edilen bir olay. Hazreti Ali Efendimiz buradan yola çıkıyor ve Fatma annemizi, kendi hanımını yıkıyor. Esma bint Umeys radıyallahu anh'a validemize anlatıyor. O da benimle beraber Fatma annemiz sen yıka beni diye vasiyet etmiş. Vasiyet üzerine Hazreti Ali Efendimiz de diğer hanım Esma annemizle beraber onu yıkadıkları işte Abdurrazzak'ta, İbn Hazm'da kaynakları var, geçiyor. Ama şimdi fıkha göre, Hanefi mezhebine göre efendim vefat eden erkeği başka erkek yıkar, vefat eden kadını başka kadın yıkar. Şafiiler de bu hususta Hanefiler gibi fetva vermişler. Kadın vefat eden eşini yıkayıp kefenleyebilir ama yine de öyle olacağına erkeği de erkeklerin yıkaması eftaldir, muteberdir. Erkek ise vefat eden eşini yıkayamaz diyor şimdi. Şafilerde Ravzatut Talibin mesela Şafii fıkhı 2'ye 103'e geçiyor bu. Hanefilerde meşhur Bedâi'us Sanâi fi Tertîb-i Şerâi en meşhur fıkhımız, Hanefi fıkhımızın en meşhur kitaplarından İmam Kâsâni'nin. O da diyor ki elmel meratu fetehsilü zevceha. Kadın kocasını yıkayabilir. Bi hilâfi zâ mâtetil meratu haythu lâ yugassilü zevcu. Kocası onu yıkayamaz diyor kadın ölürse diyor. Misal.